BoxPvP sürekli gelişmeye dayalı, maden kazarak elde ettiğin bu parayla eşyalarını tüccarlardan geliştirdiğin ve oyuncularla savaşarak daha da güçlendiğin bir oyun modu. Ve biz AesirMC olarak bu sunucuyu sadece 24 saatte yapacağız. İlk olarak basit bir sunucu kuralım. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Yapacağımız çok şey var. Başta Builder ekibi STM Project'in kapısını çaldık. Nasıl bir mimari istediğimizi anlattık ve beraber temellerini attık. Fakat her şey bununla bitmiyordu. İşin asıl zor kısmı yazılım tarafı. Kendimize böyle bir plan yaptık ve biraz karışık görünebilir ama aslında çok basit. İlk önce spawn alanı yapacağız. Burada tüccarlar, kasa alanı, sıralama, NPC'ler ve arena olacak. Ardından bölgeler taş, kömür, bakır ve benzeri sırayla ilerleyecek. Her bölgede bosslar ve bosslardan düşen özel eşyalar olacak. Bunlarla eşya geliştirebilecek ve rütbe atlayabileceksiniz. Her bölgenin kendi çağ sistemi olacak ve rütbe atlayarak yeni bölgelere geçebileceksiniz. Orta çağ, altın çağ, teknoloji, cehennem ve hiçlik olmak üzere 5 farklı bölge bulunuyor. Son saydığım iki bölgede eşyalar düşebiliyor. Önceki bölgelerde eşya düşmüyor ama PvP açık bir halde. Oyunda 24 saatten fazla oynama süreniz olursa PvP açılır ve başlangıçta koruma sistemini, yani ölmek istemiyorsanız, biliyorum ben de ölmek istemiyorum. Aslında bu videoyu yaparken kafaya abone olmalıyız. Aklımı kaçırın. Gördüğünüz üzere inanılmaz basit. Abi bossları, madenlerin içinden çıkan yaratıklar ve boss hasarlarını sen yapacaksın. Tamam mıdır?
Oduncu yaparım.
Ali, RPG envanterler, stationlar, eşyalar, kasalar, tanrı alanları, lootlar ve madenlerin orası sende. Tamam mıdır?
Abi.
Crox'in rütbe gereksinimleri, maden geçişleri ve ekonomi sende.
Tamamdır abi.
Slow, web site tasarımı ve site taraflı satışlar sende.
Okeydir abi.
Wotbe, edit ve kurgu işi sende.
Anlaşıldı abi.
Build işini zaten STM Project'te yaptırmıştık. O yüzden bunu geçelim. VIP özellikleri ve çeşitli fiyatlandırmalar ise bende. Tamam, ekibimizi topladığımıza göre artık hazırız. Şimdiye kadar neler yapmışız bir göz atalım. Oyuna giren oyuncular için her yere kolayca ulaşabileceği bir spawn alanı oluşturduk. Önemli NPC'lerle oyunu daha anlaşılır hale getirdik. Bu NPC'lere sağ tıklayıp oyun hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Haritadaki bölgelere madenler ekledik. Bu madenler biraz fazla sessiz değil mi? Bir dakika. O da ne? Aa! Birçok şeyi halletmişiz gibi görünüyor. Geriye sadece 3 büyük sistem kaldı. Eşya geliştirme, rütbe sistemi ve PvP. Yolun yarısını geçtik bile. Eşya geliştirme ile Ali ilgileniyordu. Hadi ona bakalım. Ali, neler yaptın? Anlatabilir misin?
Abi 44 yükseltilebilir kılıç, 180 yükseltilebilir zırh, kazmalar, yaylar, materyaller, bosslardan nadir olarak düşen ve craftlayabilecek özel zırh gibi pek çok taş. Box PvP özel hasar matematiği, yeni skill sistemi, NPC'ler, boss lootları, kitler, kasalar. Abi iyi misin?
Eyvallah, görüşürüz.
Eşya geliştirme sistemi gayet güzel ilerliyor. Şimdi maden ve yaratıklar ne alemde ona bakalım. Taylan, ne yaptın abi?
Maden yaratıkları için denemeler yapıyorum abi.
Güzel, kolay gelsin. Crocs abi, sen rütbeleri ne yaptın?
Abi ufak bir sıkıntımız var.
Ne olmuş olabilir? Abi bu ne abi?
Böyle ufak minnacık sıkıntılar çıksa da maden yaratıkları da düzeldi. Artık çok az şey kaldı. Zor kısımlar bitti. Sırada rütbe sistemi ve PvP var. Rütbe sisteminde Crox'in sorumluydu. Bakalım ne yapmış. Ama sanırım şu anda aktif değil. Ekibe soralım bakalım. Abi Crox'u gören oldu mu?
Yok abi, bir süredir görmüyorum ya, ortalıkta yok.
Okey, o zaman rütbe sistemini ben tamamlıyorum. Rütbe sistemi de tamam. Az zamanımız olsa da yapılacak işlere göre bu süre fazlasıyla yeterliydi. Bu yüzden hiç telaş yapmaya gerek yok. Oyunun en kritik noktasını düzenlemeye başladık. PvP sistemi. Ben ve Ali işe koyulduk. Amacımız oyuncuların birbiriyle rekabet edebileceği, güçlü olanın öne çıkabileceği bir ortam oluşturmaktı. Bu yüzden madende PvP'yi aktif hale getirdik. Ancak kısa sürede bir problemle karşılaşacaktık. Güçlü oyuncular yeni başlayanların gelişmesine izin vermiyor, onları gördükleri gibi öldürüyorlardı. Biz de bu duruma bir çözüm bulmamız gerektiğini fark ettik. Sonunda aklımıza harika bir fikir geldi. Oyuna yeni başlayan oyuncular için PvP'nin açılmasını normalde 24 saat olarak düşünmüştük. Fakat bu gerçekten uzun bir süre. Biz bu süreyi ilk 6 saat olarak düzenledik. Böylece yeni oyuncular belli bir seviyeye kadar rahatça gelişebilecekti. PvP sisteminin asıl heyecanı burada başlıyor. PvP sadece dövüşmekten ibaret olmamalıydı. Rekabetten kazanç sağlamayı, risk alıp ödül elde etmeyi herkes sever. Bu yüzden cehennem ve hiçlik çağları gibi özel bölgelerde PvP ölümünden sonra eşya düşmesini aktif hale getirdik. Yani ölünce tüm eşyaların yere düşüyordu. Çok güçlü bir oyuncu olsanız bile bir pusuyla karşılaşırsanız değerli itemlerinizi kaybedebilirdiniz. Bu PvP'yi çok daha dikkatli ve stratejik bir hale getiriyor. Ayrıca bazı bölgelere trap mekanikleri ekledik ve oyunu daha heyecanlı bir hale getirdik. Haritanın çeşitli yerlerine materyal geliştirme NPC'leri yerleştirerek oyuncuların eşya geliştirme süreçlerini daha da hızlandırdık. Her şey bitti zannediyorsunuz fakat aslında asıl rekabeti yaratan şeyi neredeyse unutacaktık. Lonca sistemini yapmalıydık fakat ekipte hiçbirimiz lonca sistemi konusunda tecrübeli değildik. Bu yüzden yeni ekip arkadaşımız Graf'a ulaştık ve bize şöyle dedi. Abi iki balık kraker bir tane de anime kızı yastığına hallederiz. Hemen işe koyuldu ve lonca sistemini hızlı bir şekilde tamamladı. Artık neredeyse her şey hazır. Şimdi sırada beta testi var. Oyuncularla birlikte deneyip onların fikirlerini alacağız ve gerekirse sistemi daha da iyileştireceğiz.
Nasıl gidiyor kasılmak filan?
Çok güzel gidiyor. Bir tık zor ama zevkli.
Güzel.
Kasılmak zor mu yoksa beklediğinden kolay mı?
Beklediğimle eşit aslında. Ne kolay ne zor, gayet iyi gidiyor böyle.
Aa, yani dengelemeyi tutturmuşuz diyorsun.
Tutturmuşsunuz. Çok kolay olsa zevkli olmazdı. Aşırı da zor değil. Gayet iyi şu an.
Peki izleyenlere ne demek istiyorsun?
Like atmayı unutmayın.
Hey Taha, Taha, Taha.
Evet abi.
Sunucu hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Abi mükemmel bir sunucu ya var ya, sonunda yani uzun zamandır beklediğim Box PvP de açıldı. Artık full buradayım yani.
Adamsın. Peki sence en güçlü olabilecek misin?
Abi hedefim kill rekorunda birinci olmaya çalışmak. Oluruz inşallah.
Ya, umarım olursun ya o zaman. Tyrese Bey, bir sürü yaratık çıkmasından şikayetçiler. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Bu gördüğünüz üzere AesirMC Minecraft sunucusunda bu oyuncular abi ne vuruyor?
Abi adamlar saldırıyor sana. Sunucu hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Çok güzel sunucu. Taş kırıyorum, kömür kırıyorum. Bir de kaos çıkartıyorum.
Evet.
Aa, çok çok kötü bir şey bu.
Çok çok güzel.
Yapmamalısın.
O, baksana çok fazla arkadaşım oldu.
Hey, peki başka ne yapıyorsun?
Ne yapmamı istersin?
Burası kötü bir muhabbete evrilmeye başladı. İyi oyunlar.
Dur kaçma editör bekle.
Hey Lama, Lama müsait misin?
Hayır. Çok meşgulüm.
Evet, bunlar dışında da diğer oyunculardan birçok fikir aldık. En çok şikayet edilen konuların başında AFK ödül havuzunun olmaması ve yaratıkların madende çok fazla çıkması geliyordu. AFK ödül havuzunun eksikliği başta biraz garip gelmişti. Sonra Faction, Skyblock veya Towny gibi oyun modlarında da yapmıştık. Burada neden olmasın? Ve bu bölgeyi AFK ödül havuzuna çevirdik. Artık burada 10 dakikada bir duran herkes çeşitli ödüller kazanabiliyordu. Bir diğer sıkıntı da madenlerde yaratıkların fazla çıkmasıydı. Test ettik ve gerçekten fazlaydı. Bu yüzden yaratık çıkma oranını sınırladık ve bu sorunu da çözdük. Eğer PvP seven biriyseniz sizi sevdirecek bir sistem daha ekledik. Savaş özeti sistemi. Bu sistem sayesinde bir oyuncuyla PvP yaptıktan sonra savaşın detaylarını görebiliyorsunuz. Kim ne kadar hasar vermiş, kim asist yapmış gibi raporlar alabilirsiniz. Ayrıca yaratık ganimetlerini oyuncuya özel hale getirdik. Artık bir yaratığa ne kadar hasar verirseniz o kadar eşya kazanacaksınız. Oyuncular bizden yay da eklememizi istiyordu. Biz de yayları ekledik. Tahmin edin biz neyi tekrar değiştirdik? Tabii ki yeni oyuncu korumasını. Oyuncular 6 saatlik koruma süresinin çok uzun olduğunu ve yeni olmalarına rağmen PvP atmak istediklerini söylediler. Biz de sistemi değiştirdik. Artık her öldüğünüzde 5 dakikalık bir korumanız oluyor. Eğer bu süre size uzun geliyorsa /koruma kapat yazarak korumayı devre dışı bırakabilirsiniz. Koruma demişken herkesin nefret ettiği hileciler için de gelişmiş bir koruma sistemi ekledik. Artık sunucuya çok daha güvenli bir ortamda oynayabileceksiniz. Gitmek istediğiniz çağa daha hızlı ulaşabilmeniz için spamda fırlatma mekanikleri ekledik. Artık sunucu tamamen oynamaya hazır. Oyuna aesirmc.com adresine yazarak sunucuya katılabilirsin. aesir launcher indirmeyi unutma.